Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum abi.
Bu altmış altı ay meselesinde gidip rapor alanları ben evlatlarına ihanetle vasıf, vasıflandırıyorum. Niye? Benim evladım geri zekalı diyor. Nankörlük yapma, otur. Ekmek bulamazsınız yemeğe. Ekmek gelir, ondan sonra da ekmeği tepersiniz.
Yapma.
Artistlik yapmıyorum, sanatçı değilim ben.
Artistlik yapma. Artistlik yapma. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın.
Zateniniz.
İyi bir sanatçısın. Terbiyesizlik yapma.
Buyurun.
Terbiyesizlik yapma.
Tarım Bakanınızın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Ulan bana anayasa öğretme.
Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Terbiyesizlik yapma. Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? İki senedir anamız ağladı.
Hadi ananı al.
Suya muhtaç olduk.
Kusura bakmayın. Biz bir şey söylediysek ne söylediysek o olur. Başkası olmaz. Sağ ol. O oy senin olsun. O oy senin olsun.
Şahsen böyle bir sorumluluğun altına Tayyip Erdoğan olarak giremem. Çünkü parası olan var, parası olmayan var. Parası olan bastıracak parayı, askerlikten kurtulacak. E, parası olmayan da gidecek askerlik yapacak. Kimlerle görüştüysem ben, kenar köşedeki, izbe yerlerdeki vatandaşım, onlar hiç bu işe sıcak bakmıyor. E biz yola çıkarken kimsesizlerin kimi olarak çıktık? Sessiz yığınların sesi olarak çıktık. O zaman sormamız lazım. Ona göre de adımımızı atmamız lazım. Başka sorusu olan var? Bedelli askerlik konusunda şu anda çalışmalarımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor? Siz ne düşünüyorsunuz laiklik hakkında? Bir Müslüman laik bir devleti başarılı bir şekilde yönetebilir. Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik. Şunu bilmemiz lazım.
ولكن يجب أن نعرف ذلك، وهو الدولة العلمانية.
Laik devlet her inanç grubuna eşit mesafededir.
Sonra nedir bu laiklik Allah aşkına? Bir tarif edin diyorsun. Tarif etmiyor.
Laiklik konusunda
أما في موضوع العلمانية
İkisi bir arada olduğu zaman adeta ters mıknatıslanma yapar. Biz böyle inanıyoruz, böyle çalışıyoruz.
نحن نؤمن كذلك.
Tayyip Erdoğan değişmez. Tayyip Erdoğan değişmez.
Sevgili kardeşlerim, Taksim'de bin kişiyi, iki bin kişiyi yürütmek, iki bin genci yürütmek problem değil. Onlar Y G S sınavının karşısında tavır ortaya koyduklarını açıklarken biz de kalkarız onların karşısına beş bin, on bin tane genci koyarız.
Topladığı yerde iki yüz bin toplarım. Onun yüz bin topladığı yerde ben partim olarak bir milyon insan toplarım. Bizim böyle bir sıkıntımız yok. Ama işi buraya getirmesinler.
Tencere tava hep aynı. Günlerdir sosyal medyada asılsız iddialar, iftiralar, ithamlar, yalan haberler havada uçuşuyor. Öyle ki oradaki ağaçlarda bunları sallandıracaksın. Alışmışlar ya.
Sidik kokusundan geçilmiyor. Ve birçoğu büyük abdestini de oraya yapıyor. Afrika'nın örnek gençlerisiniz.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, olmaz, one minute, one minute.
Uh, well, you know, okay. The, but, but I'm going to hold you to the one minute, please.
Doğrusu ben Sayın Obama'dan da Orta Doğu'ya yönelik gerek sessiz yığınların sesi, gerekse kimsesizlerin kimi olmasını bekliyorum.
Avrupa topluluğu, ona zaten girmeyeceğiz. Avrupa topluluğu, ona zaten girmeyeceğiz. Ya nasıl diyorsun ya, giriyorlar işte. Ama inşallah geliyoruz. Geliyoruz, Avrupa topluluğunu almayacaklar. Ve girmeyeceğiz.
Avrupa Birliği'ne katılım sürecinde şimdiye kadar meclisimizin yoğun çalışmalarıyla birçok düzenleme gerçekleştirilmiştir.
Topraklarımızın genelinde böyle bir şey düşünülüyorsa zaten bu kesinlikle bize verilmeli. Buranın komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini söyledik. Şu anda bizim topraklarımız aynı zamanda dördüncü maddeye göre NATO'nun da topraklarıdır.
Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO, Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir.
Özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Büyük Orta Doğu projesinin amaçları bellidir. Ve o amaçlar içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir.
Bu da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz. Altını çiziyorum. Faiz lobisine rağmen buralara geldik. Karaelmas Üniversitesi'ni kim kurdu? iki bin yedide biz kurduk. Zonguldak'ta üniversite var mıydı? Yoktu. Kuracağız dedik ve kurduk.
Şimdi Kadir'cim, şimdi gemi var, gemicik var.
Gemicik mi efendim sizinki?
Şimdi
İkinci köprünün üzerinden de gidip geliyorlar. Hadi kullanmayın o köprüleri. Sandalla gidip gelin. E, sandalla gidip gelin.
Bir tane kız mıdır, kadın mıdır bilemem. Halbuki bizim milli içkimiz ayrandır.
İşte İzmir'in durumu ortada. Akdeniz'in bu en güzel şehri böyle bir manzarayı hak ediyor mu? Akdeniz'in bu en güzel şehri. Beyaz Deniz, yani White Sea olarak adlandırılır.
Askerlik herhalde yan gelip yatma yeridir. Askerlik herhalde yan gelip... Ölümümüz var. Neyse. Sekiz.
Bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Bundan böyle bilirsiniz.
Ne diyorlar anlamıyorum.
Çatlasın diyorlar. Hepimiz Tayyip'in askerleriyiz diyorlar.
Yok ya. Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettirecek.